Ne oldu bana böyle? Öldüm mü?
Komadayken derinlerde bir yerde yepyeni bir dünyayla tanışılır. Bu dünya anılardan oluşmaktadır. Gerçek hayata uyum sağlayamayan herkes burada. O dünyada onlar için bir gelecek yoktur.
Bu yıl uyanabilecek miyiz?
İstediğim kişiyle beraber olamadığımı anımsıyorum ama burada farklı.
Bunu istemez miyiz?
Beyaz bir sayfa. Gerçekliği ne yapacaksınız? Bundan kesinlikle eminim. Burada olmanın bir nedeni var.
Koma. Çok yakında.